Kanka. Evet tamam. Kanka yer burası değil mi? Evet bura. Bir bakalım nasıl asılıyor bura. Ne yazıyor? Drillman Öz. Drillman'lerin beyzi mi? Oha la. Kapıları kim astı ya? Ben de vallahi bilmem ya. Kasın kasın geliyor geliyor. Ne oldu kanka? Kas lan oğlum kas kas kas. Bizi öldürmeye geliyor öldürmeye. Gelin lan bakalım. Gel bakalım. Kas sen kas kas. Gel lan buraya. Kapıyı kapatıyorum gel. Lan bıraksana lan beni. Oh be. Manyak mıdır nedir ya bu adam? Kapıyı kırasak. En iyisi uzaklaşsak biraz. Beyler bu kapıyı da kapatak en iyisi. Tamam ben kapatıyorum. Beyaz de güzelmiş. Sağ ol yavrum. Bu nereden sıktı ki tuvalete? Ne oldu kanka, iyi misin? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Lan oğlum patlatma sana ya oğlum. Lan oğlum. Lan kas kas. Aga hayır ya. Kamera helikopter gitti. Evet. Size. Lan ne oluyor? Bana özlediniz mi bakalım? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Gel lan buraya bakalım. Beni özledin mi lan? Gel lan şimdi buraya. Al lan sana. Benim yüzüne yetişemezsin kosum. Gel lan buraya şimdi. Aga sana öyle bir manyaklaştırırım ki zamanı da buz ederim, görürsün gününü ha. Kanka iyi misin? İyiyim iyiyim. Bu da haddini aşmış belli. Gel kanka gel en iyisi buraya. Bu biz yoksa öldürür. Aynen ya gerek. İnşallah kapı dayanır. Hop be sulandı. Bu da kapıyı kıracak. Kapıyı asma, assak mı ya en iyisi? Aga yoksa bu gele gelecek. Lan oğlum size kapı da güçlü değilmiş.
Bu kim la? Bu kim? Kimsin la? Benim Drillman. Gelin bakalım. Lan oğlum ne ara su aldınız lan? E. E. Haydi bakalım. Şimdi işiniz bitti. Al sen su küpü ısın lan bakalım hep, hepiniz. Bunları bana bırakın. Tamam birader. Şimdi gelin bakalım la. Lan oğlum gel lan buraya. Haydır lan. Seni kesem de görürsün. Haydır lan sen kimi kesiyorsun? Ben seni keserim. Lan oğlum şımarmayın şımarmayın. Tek tek dalan adamsınız lan. Bizde adamlık yok. Oh be. Dünya varmış ya. Ne oluyor ya şimdi? Bu. Ha, bizi tutan Drillman. Onun sesi. Bakalım ne oluyor. Hadi saldır oraya bakalım. Lan hayır lan bu, bu tuvalete onları tuzağa çekmiş ya. Of. Of. Şimdi gidiyorum onların benzini yok etmeye. Lan oğlum yanlış yaptın ya. Kimi? Selamun aleyküm birader. Beni gönderdiler, ben Titan. Ne Titan T V Man'i? T V Man al şu kılıcı bakalım. Şunu şöyle yapayım da gizemli ol, görünmez olayım. Lan beni, beni görmüyorlar lan, nasıl? Nereye gidiyor bu ya? La beni mi gördü ya? Yo. Hadi kassam mı yoksa yazar. Lan oğlum bura nere ya? İkramiye sitesi. Anam.
Kimse görmedi lan değil mi? Şuraya bakalım. Zimen kıyameti. Allah Allah, ne olacak ya?